Sayın Erbay.
Teşekkürler Sayın Başkan. Muğla'mızda artan nüfus yoğunluğu ve turizm hareketliliğine paralel olarak trafik yoğunluğu da her geçen gün artmaktadır. Karayollarında gerekli düzenleme yapılmadığı ve gerekli tedbir alınmadığı için meydana gelen trafik kazaları nedeniyle yurttaşlarımız hayatını kaybetmeye devam ediyor. Son olarak Muğla Aydın Karayolu Menteşe Yatağan Bölümü Salihpaşalar Kavşağı'nda 14 Aralık 2022 tarihinde meydana gelen trafik kazasında bu fotoğrafta görmüş olduğunuz 15 yaşındaki lise öğrencisi Sıla Akgül kardeşimizi kaybettik. Sıla kardeşimize Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Muğla'mızdaki bu trafik sorununu defalarca gündeme getirdik. Soru ve araştırma önergeleri verdik. Ancak Muğla'mızda yaşanan bu sorun çözülmediği için canlarımızı yitirmeye devam ediyoruz. Artık yeter. Buradan yetkililere sesleniyorum. Başta Sıla kardeşimizi yitirdiğimiz Menteşe Salihpaşalar Kavşağı olmak üzere Muğla'mızdaki karayollarındaki gerekli tedbirlerin alınmasını bir an önce bekliyoruz.